Merhabalar sevgili akrepler, yükselen akrepler, hoş geldiniz. Haftalık tarot açılımı için birlikteyiz sevgili dostlarım. Şöyle kartlarımızı güzelce karıştıralım. Dinleyenlerin hayrının olmasını niyet ediyorum. Bakalım ne gibi güzellikler sizleri bekliyor. Şöyle şu tarafa biraz kaydırırsam daha iyi olacak değil mi? Böyle daha iyi sevgili dostlarım. Yani değişik bir ruh hali içerisindesiniz sevgili akrepler. Şimdi zaman zaman böyle kendinizi bir düşük modda hissediyor olabilirsiniz. Ne yapacağınızı bilmez. Böyle sahip olduğunuz ve vazgeçip vazgeçmeme arasında kaldığınız bir durum var sanki. Bir ilişki, bir iş. Yani artık bitse mi, devam mı etse, nasıl olsa ben artık bilemiyorum dediğiniz bir durumdan geçiyorsunuz, bir ruh halinden geçiyor olabilirsiniz. Burada gerçekten yani biraz her şeyin farkındasınız sanki de hani böyle ama bazı ek yanlarındaki şeyleri de kaybetmek istemiyorsunuz. Bir paket olarak iyi ama tek tek hayatınıza hitap eden noktalarda çok eksiklik var diye düşünüyorum. Yani şöyle bir ilişki yaşıyorsunuz mesela, o ilişkide artık hani böyle istediğiniz romantizm kalmamış olabilir. İşte arkadaşlarıyla daha fazla vakit geçirmeyi seven biri olabilir. Artık yani böyle işte erkeksinizdir, eve geliyorsunuzdur, hani böyle sizi karşılayan biri yoktur. Kadınsınızdır, evdesinizdir, eve gelen biri yoktur gibi düşünebilirsiniz. Hani burada bazı şeyler artık, Allah kamerayı kaydırdım. Bazı şeyler artık sizin biraz canınızı sıkmış, bunalmış gibi hissediyorsunuz. Yani benim istediğim bu değil ki, yani hani hayat da geçiyor ve ben bunu istemiyorum. Hani dediğiniz bazı noktalar var sanki sevgili dostlarım, işin içinden çıkamıyorsunuz ama bir yandan da karşınızdaki kişi size sanki güç veriyor. Bu bir iş de olabilir bu arada. Yani oradaki o aldığınız güçle de hani vazgeçmenizin zorlaştığını gösteriyor. Çünkü oradan güzel bir güç alıyorsunuz. Maddi de olabilir, manevi de olabilir. Karar almak için doğru bir dönemde değilsiniz. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bu şu anda karar alırsanız sonrasında pişman olacağınız dönem. Eğer bir karar almak istiyorsanız bunu işte bir ay sonrasına bırakabilirsiniz. Bir ay sonra gibi bir zamanda bu retrolar falan da bitsin. Sonrasında kararınız hala aynıysa o zaman karar alırsanız çok daha uzun ve sizin hayatınızda pişmanlık getirmeyecek bir zaman dilimi olduğunu söyleyebilirim.
Kendinizi böyle, yani şöyle günlük bir ruh haliniz var sanki. Yani bir gün uyanıyorsunuz mutlusunuz, bir gün uyanıyorsunuz mutsuzsunuz. Yani olaylardan çok hızlıca etkileniyorsunuz sanki ve böyle ruh haliniz biraz bunun üzerinde gidip geliyor sanki sevgili dostlarım. Sezgilerinize güvenmeniz gerektiğini söylüyor kartlar. Sezgilerinize göre biraz da aslında ruh haliniz belirleniyor ama biraz daha böyle bir şey hani bazı olaylar vardır ama hani siz henüz daha kanıtlanmamıştır ama siz bunu biliyorsunuzdur ne olduğunu ya. Gerçekten burada sezgine güven diyor. Sen diyor öyle düşünüyorsan gerçekten bunun böyle olma ihtimali çok yüksek. Burada sezgilerine güvenmen gerekiyor diyor. Zaten burada ermiş kartıyla görüyorsunuz. Siz zaten her şeyi yalayıp yutmuşsunuz. Artık belli tecrübeye sahipsiniz. Artık konularınız bambaşka yerde. Yani hani böyle ufak tefek eskiden takıldığınız olaylarla takılmak değil bunlar. Olayı bir bütün olarak gördüğünüzde o eksiklikler canınızı sıkıyor. Yoksa hani ufak tefek şeyleri daha önce böyle hani yerle bir edeceğiniz durumlarda bile şu anda çok daha sakin, çok daha mantıkla ilerleyen insanlarsınız. Burada biraz da sezgilerinizi için içine katın diyor. Sezgilerinize güveneceğiniz bir zamandan geçiyorsunuz ve hayatınıza hizmet etmeyen her şeyi bir yoluna sokacaksınız ama şu an kararını almayın. Artık o olgunluğa erişmişsiniz. Hayatınızda ayıklanması gerekenlerin farkındasınız. Hayatınızda kalmanız gerekenlerin farkındasınız. Ama şu anda yanlış bir hamle yapmamak adına bu retrolar falan bitsin. Böyle bir ay sonra gibi. Kendinize bir ay bir zaman ayırın. O arada bir inzivaya çekilin, kendinizle ilgilenin. O bir ay sonra hala düşünceleriniz aynıysa lütfen ona göre karar alın sevgili dostlarım. Şimdi lütfen aklınızdaki kişiye odaklanın. Bakalım aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor? Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart. Hangi kartı seçiyorsanız lütfen o karta odaklanın sevgili dostlarım. Hangi kartı seçiyorsanız lütfen o karta odaklanın. Bu arada danışmanlık hizmetlerimizden yararlanmak isterseniz açıklamalar kısmındaki WhatsApp numaramızdan bize ulaşabilirsiniz. Birinci kartı seçen dostlarımla başlıyorum. Aramamı beklediğini biliyorum. Seni aramayı o kadar çok istiyorum ki. Evet, burada gerçekten sizin ondan haber beklediğinizi ve o da sizi aramayı çok istiyor. Ama bunun için biraz zamana ihtiyacı olan biri olabilir. Gerçekten o da aramayı istiyor, o da iletişim halinde olmayı istiyor, o da konuşmayı istiyor, belki o da barışmayı istiyor. Ama böyle bir türlü eli gitmiyor gibi bir durum var. Belki bir kızgınlığı var, belki sizin ona bir kızgınlığınız var. Böyle kendini mahcup hissediyor, suçlu hissediyor olabilir ya da tam tersi. Yani içindeki duygulardan dolayı şu anda o numarayı çevirebilmiş değil ama demek ki artık aklına koymuş. Bugün olmadı yarın, yarın olmadı öbür gün size bir haber gelebilir sevgili dostlarım. İkinci kartı seçen dostlarım.
Bu zamana kadar karşıma çıkan herkes beni kullandı. Bu yüzden kimseye kolay kolay güvenmiyorum. Evet, karşınızda kalbi kırık bir insan var. Onun kalbi kırılmış, bir sürü insan hayatına almış, güvenmiş ve onu gerçekten kandırmışlar, kullanmışlar. Bu eski ilişkileri olabilir, arkadaşları olabilir, aile, akraba, herkes olabilir. Yani güvendiği kim varsa onu dönmüş sırtından bıçaklamış. O yüzden kalbi kırık biri var karşınızda. Kimseye güvenemiyorum o yüzden de diyor. Bunun sizinle alakası yok aslında. Kendi içerisinde bir güven problemi yaşıyor. Eğer ki bu ilişkinin olmasını çok istiyorsanız o güveni ona vermeye çalışın sevgili dostlarım. Üçüncü kartı seçen dostlarım. Seni aldatmıyorum ve aldatmadım. Karşınızdaki kişiye karşı bir şüphe duyuyorsanız benim artık söylediklerime inan diyor. Bakın kartta bile çıkmış. Diyor ki seni aldatmadım ve aldatmıyorum. Gerçekten artık buna inan, bana da güven. Lütfen bu şüphelerinden kurtul. Bizi daha kötüye götürüyorsun. Böyle şüphelenerek diyen biri var karşınızda sevgili dostlarım. Evet, bizden de size mesaj olsun. Sizi aldatmamış ve aldatmıyor. Şimdi haftalık mesaj kartımıza da bakalım. Gökyüzü size ne gibi bir mesaj verecek sevgili dostlarım. Buradan aldık. Tutku. Cinsel çekimi yüksek bir ilişki biçimi, çok arzulamak ve güçlü istek, aşkı, tutku, şehvet ve ihtirasla yaşamak. Ne kadar güzel değil mi? Tutkular böyle almış gidiyor sevgili dostlarım. Gerçekten iliklerinize kadar hissedeceğiniz tutkuyu iliklerinize kadar hissedeceğiniz ya belki yeni bir ilişki, belki de eski ilişkinin canlanması olacak. Ama tutku iyidir. Tutku var olduğu sürece hayatımızda her zaman o enerji de var olur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.